Lan! Bizi mi döveceksin? He? Bizi mi döveceksin oğlum? Polisiz lan biz.
Arkadaştan polis.
Otur lan yerine, otur.
Hayırdır komiserim, bir yanlışımız mı oldu? Parklarda da mı içmek yasaklandı?
Otur lan! Lan! Parklarda içmek zaten yasak değil mi? Geri zekalı.
Vallahi bilmiyorum.
Tamam lan susun. Şu karşıda bir cinayet işlenmiş. Haberiniz var mı lan?
Var komiserim.
Oğlum burada bu kadar polis var lan. Hala oturmuş içiyorsunuz. Tırsmıyorsunuz mu lan?
Bulaşmayalım dedik komiserim. Takılıyoruz burada.
Var mı bir şey?
Yok. Şş, şarapçılar, siz kaç saattir buradasınız lan?
Hava kararınca geldik komiserim.
İyi. Olay da zaten hava kararınca olmuş. Bir şey gördünüz mü?
Görmedik komiserim.
Ben gördüm komiserim.
Sen niye onun adına konuşuyorsun lan o zaman?
Ne gördün lan?
Saat 10'a doğru şarabımız bitti komiserim. Şu köşedeki tekelden şarap aldım. Dönüyorum, adamın biri çıktı hızlı hızlı böyle. Kel kafalı, şişman biriydi.
Çok mu kiloluydu?
Böyle komiserimin göbeklisi gibiydi.
Bende göbek yok değil mi lan? Tabii adam bende göbek olmayınca haliyle göbeklisini örnek verdi.
Hı hı, tabii.
Aferin, iyi gidiyorsun. Devam et.
Adam böyle hızlı hızlı çıktı komiserim. Bagajına bir şeyler koydu. O saatte buralar tenha olur. Hazır dedim adamı yakalamışken bir şarap parası alayım. İstedim vermedi.
Oğlum niye versin lan? He? Niye versin?
10 lira şarap parası be amirim. Dilenci değiliz ki. Para istemedik ki sonuçta.
Evet. Çocuk doğru söylüyor.
10 lira var mı amirim?
Olmaz mı? Harun 5 lira var değil mi?
Var var. 1, 1, 2, 3.
5'er lira verelim çocuğa.
Ha, al 5 lira.
Al lan.
Gördün mü?
Aldın mı? Hadi koçum benim, hadi.
Bu rahat tavırlarını da bırak. Bu şapkanı da.
<laughs> Hadi afiyet olsun.